Kentsel dönüşüm ile ilgili meclise sunulan kanun teklifi yasalaştı. Artık dönüşüm için 3'te 2 zorunluluğu yerine salt çoğunluk yeterli olacak. Binadan örnek alımının ya da tahliyenin engellenmesi durumunda ise kolluk kuvvetleri devreye girecek.
Bu şehrin bu kentsel dönüşüme ihtiyacı var yani.
Meclisten onay çıktı, kentsel dönüşümde kurallar değişti.
Daha önceden kentsel dönüşüm için 3'te 2 çoğunluğun sağlanması gerekiyordu ama o madde de değiştirildi. Artık salt çoğunluğa bakılacak. Yani %50,01'in onayı yeterli görülecek. Herkesin eşit arsa payına sahip olduğu 30 dairelik bir apartmanda 16 dairenin onay vermesi yetecek.
%50.01 çoğunluğuyla bu binanın yapımına, yapımı kimin yapacağına ve modeline karar verebilecekler. Hem yıkım hem de yapım ruhsatına başvurabilecekler.
Yıkıma uygunsa bence %50 değil %25 de yeterli olmalı. Söz konusu insan sağlığı.
Pişmanlıkları yaşamamak için o insanların da razı olması gerekiyor. Razı olmuyorsa öbürlerinin hakkına girmemesi açısından doğru bir karar.
Riskli yapı denetimi Kentsel Dönüşüm Başkanlığı ve idarelerce resen yapılabilecek. Engellemeye çalışan ev sahibi ve kiracıların dairelerine yazılı izinle çilingir yardımıyla girilebilecek.
Riskli yapı tespit edildikten sonra tebligat süreci bizzat binanın kapısına asılarak ve aynı zamanda e-devlet kapısından vatandaşlara bildirilerek ve yine muhtarlıklara asılarak mevcut tebligat yapılmış sayılacak. 15. gün artık tüm maliklere, o binada oturan tüm maliklere tebliğ edilmiş sayılacak. 15 gün içinde itiraz etme hakkı olacak.
Doğru bir davranış olmaz ama gerekliyse de yapılması gerekiyor yani.
Riskli yapının yıkımı için maliklere tek seferde 90 günden fazla olmayacak şekilde süre tanınacak. Tahliye engellendiğinde ise
Tahliye sürelerinin sonunda da binasını terk etmezse kapısı zorla açılarak taşınmazdan tahliyesi zorla sağlanacak.
Çıkarız. Yani depremden korkmaktan iyidir.
Bir yer gösteriliyorsa tabii ki polis soru olsun ama gidecek bir yer gösterilmeli insanlar önce, değil mi? Sokağa atmak gibi <laughs> olmaz.
İstanbul'da dönüşümü hızlandırmak için başlatılan Yarısı Bizden kampanyasının uygulanabilmesi için hak sahiplerine yapım içi mali yardım imkanı sağlanacak. Anlaşmayı kabul etmeyenlerin daireleri açık artırmayla satışa çıkarılacak. Değer yetersiz bulunursa itiraz edilebilecek.